Doğan, ne zaman geldin?
Bana neden ihanet ettin?
Yapmak zorundaydım. Aslında her şey seni korumak için.
Beni neden sevmediniz?
Mesele sevmek değil. Seni herkesten daha çok sevdiğimi biliyorsun.
O yüzden beni yok etmeye çalıştın. En son ağzıma bir şeyler tıkıyordun burada.
Sen Leyla'nın babasını
Onu ben öldürmedim. Bunu zaten söylemiştim sana. Ama öldüreni buldum.
kimmiş?
Necati. Her şeyin arkasında o varmış yine.
Doğru mu bu?
Ben sana hiç yalan söyledim mi İdris?
Doğan, aileni öyle perişan halde görünce yardım etmek istedim. Senin için her şeyi yapacağımı bilirsin. Sen de iyi biliyorsun ki dünya bir yana, sen bir yana. Ne olur beni affet. Bir daha olmayacak söz.
Sözünün büyük mü yok artık benim için. Üzgünüm. Hem artık isteseniz de bana zarar veremezsiniz. Ben bir video bıraktım. Kenan'a. Her şeyi anlattım.
Gördün mü?
Yok hayır, daha görmedi. Ama eğer bana bir tuzak daha kurmaya kalkarsanız görecek.
Anladım. Ama her şeyi çözebiliriz. Sadece zamana ihtiyacımız var.
Ok yaydan çıktı artık İdris. Ben kendi sonuma geliyorum. Her şey sona geliyor. Ya da her şey baştan başlıyor. Bilmiyorum, biraz kafam karışık o konuda. Bakacağız.
Ha, neyse. Şşt, şşt. Otur. Ben çok yoruldum artık. Herkesten, her şeyden yoruldum. Başkası olmaya çalışmaktan. Yordunuz beni yani. Ben bir sana güvenmiştim. Ama sen de bana ihanet ettin. Artık ayrılma vakti ihtiyar.
Bütün bunları telafi etmem için bana izin ver evladım.
Mümkün değil.
Doğan. Doğan. Ah be Doğan.